Başlıyoruz. Beş kart alıyoruz. Sen bunları ayarladın, sana güvenmiyorum. Ben bir kere daha karıştırayım.
Yerde bulsan sayacaksın demişler.
Nova yine perdeyi açmaya çalışıyor. Nova'yı mı göstermeye çalışıyor? Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana. Dört, beş ve beş. Kartlarımızı açıyoruz. Tamam.
Sen bakma ekrana, sen bakma.
Ben de göstereyim. Sen de bak, kapat gözlerini. Tamam. Şimdi.
Aldım dört milyonluk otelin var mı?
Ama ben bunu yapacağım. Just say no diyeceğim.
Sen buna dedin. Hepsine mi diyeceksin?
Senin yaptığın hamleye hayır diyorum. Verir misin dört milyonumu?
Ha, bütün hepsine. Tamam.
Ya bu ne kadar mızıkçı çıktı. O zaman benim paramı geri ver.
Ya ben aldım onu.
<laughs> Paramı geri ver.
Oho, iki de para veriyorsun, geri alıyorsun.
<laughs> Ortaya koyarsan dedin ama.
Dört işletme parası.
Tamam.
Tamam, şey ver o zaman.
Ne veriyorum?
Dört verdim. Bari bir iki ver.
Hayır, sen şu an anlamıyorsun ki. <laughs>
<laughs> Tamam hadi öyle olsun.
Yok.
Tamam, bir bana borçlusun. O zaman hayır.
Hayır, parası boyunda yok.
Tamam.
Parası yok.
E, parası nasıl yok?
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. Tamam, bende de para yok. Dördü vereyim. Bir vallahi verdim.
Kral gibi oldum kral.
Bende para kalmaz. <laughs> Bende para kalmaz. Dördü al. Bire de çek yazayım sana. <laughs> Bende para kalmaz.
beş milyon zaten bir milyon hadi. Hadi.
E ne daha ne istiyorsun?
Tamam çek oyna. Hamle yap. Gülmekten oynamıyorum. Şimdi bence biz bu oyunu asla doğru bilmiyoruz ve asla oynamıyoruz.
Orada bir orada bir çirkefliğe yatmak için bir kesme oldu.
Gözümden yaş aktı.
Siz onu anladınız.
Yok, hiçbir şey olmadı. Vallahi al.
beş milyonumu almaya çalıştım.
<laughs> Tamam. Bak bakıyorum, veriyorum.
Benden benden tek kartta beşli kartta altı almış.
Veriyorum.
Altı ver.
Bana ne, beş milyonum var benim. Bu benim paralarımı görüyor hep.
Ya oho.
Al beş milyon.
Bir de alacağım vardı.
Para üstü yok bu oyunda. Para üstü yok bu oyunda.
Bence sanki o senin kuralınmış gibi.
Yemin ediyorum ki yok. Bak yazıyor. Özellikle yazıyordu.
Tamam. Tamam. Birinci hamlem buydu değil mi? İki hamle yapabiliyordum. İki.
Bu kasama koyuyorum. Benim doğum günüm iki milyon var.
Kasamda para yok. Kasamda para yok. Geçen bir borcum vardı.
Gördüm.
İki, iki benim de iki değil de dört alamazsın.
Gördüm. <laughs> Koyar mısın?
Bu dünyanın hiçbir ticaretinde yok.
Hayır. Tamam. Şimdi sıra sende. Çek ve oyna.
Bir hamle ya da bir hamle daha.
Yap. Beş kartım var. Yaptım hamlemi.
Tamam. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ticaret yok.
Ben anlamam. Ben anlamam.
Al.
Tokam nerede ya?
Dur.
Şurada bir yerde tokam var.
Şu hamle öncesi şunu bir yapayım da.
Neyse kartın hepsini görüyor ki.
Oradan mı görüyor? Yok.
Hayır, buradan görüyor.
Hayır. <laughs> Bakma sen de yani. Ha.
Benim bu sandalye hiç rahat değil.
Ha. Üç bitti.
Tam bitmedi. Üç set. Üç renk seti. Şimdi bu siyahlar burada duracak. Bir tane siyah alırsam görürsün. Yok, özür dilerim.
Ee,
Ben şimdi senin siyahını almaz mıyım?
tamam.
Diyeceğim.
Ee, ne bir milyon ödeyeceksin?
Aha, aha bak burada bir milyonluk mülküm var.
Hayır. Full set dört milyon.
Bir milyonluk mülküm var. Benim bir milyonluk mülküm var.
Lan senin mülkünden bana ne? Ben benim mülkümü bilirim. dört milyonumu alabilir miyim? dört milyon şu. dört milyonumu ver.
Ya hayır. <laughs> Bir milyonluk mülküm var. Al.
Mihriban'cığım bu senin mülkün.
Aşkım. Ama onlar benim üzerinde durduğum değil. Bu mülk bana ait. Benim mülkümden üzerinde evim olduğunda para alamıyor musun? Ne kadar saçma.
Hayır bak diyorsun ki force one player to pay. Yani bir kullanıcıyı para ödemeye zorla. Senin diyor kiralık dairelerin için. Bir dört milyon bir ver, bir dört milyon. Bir dört milyon bir ver.
Tamam al.
Heh.
Şu oyunu bilenler yazsın Allah için.
Oyunu bilenler yazana kadar ben yoluma bakarım.
Tamam. Sen şimdi kendin kaşındın, tamam mı?
<laughs> Üç soru yaptın mı?
Yapıyorum ben de. Yaptım. Üç eşit üç sarı. Benim iki setim tamamlandı bu arada.
Vay.
Sen çok paraya takıldın. Çok paraya tamah eden bir adamsın. Aa, ben iki tane kart çektim. Bir tane seçtim mi?
O işte hiç belli olmaz.
Ben bir tane kart çektim. Ha.
Birileri demiş ki paraya çok önem veriyorsun. Şunun farkında değil. Paranın açamayacağı hiçbir kapı yok. Al bunu. Tut elinde.
Bir set aldı. Ben zaten bu oyunu sevmemiştim. Bu kolumu acıdı vurdum. Ben bu oyunu sevmemiştim. Bu oyunu oynamayalım.
Money talk.
Sen çok hamlelere takıldın, tamam mı?
Money talk. Önemli olan elindeki parayı iyi kullanabilmek.
Ver benim kolumu.
Sen şunu fark etmedin. Ben para üzerinden.
Sen bunu benim elimden mi aldın?
Evet.
Bu benim elimdeydi çünkü.
Yok ya ortadan aldım bunu.
Yalan söylüyorsun. Kart benim elimde.
Esasında neden kayıtlar var. Sen şunu fark etmedin.
Bir baksanıza kartı almış elimden. Bir saattir dedim ya size elimde bir kart vardı onu arıyorum diye.
Ben stratejiyi stratejiyi para üzerinden götürdüm.
Buydu işte.